Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle bir Wolfteam Gazoz ile karşınızdayım. Mantır, Lupek falan. Diğer hack atmıştım arkadaşlar. Hileden basit arama. O şey yapmıyor, adı neydi? Atılmıyor, engelleniyor arkadaşlar. Onu yeniden silmek zorunda kaldım. Bir de gazoz hack'i deneyeyim dedim. Bunda da aynı şeyler var. Karakter hack'i de atacağım arkadaşlar. Hatta onu da göstereyim şimdi. Aynı hile yapayım. Aynı videodaki hile işte. Hemen açalım. Driver Radar Pro kesinlikle kurulu olmalı. İkisini beraber çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. O sorun değil. Ama karakter hack çalıştırmak için yönetici olmak lazım. Bu yüzden karakter hack'i deneyemeyebilirim. Şu an mouse da yok, oynayamayacağım tam. Şurada alt tab yapalım. Alt tab yapsana ya. Şunu kapat. Gazoz yönetici olarak çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Çalış. Şimdi ben de ilk defa deniyorum. Şuna şunu seçelim. Hepsini seçelim mi yoksa hadi hepsini seçelim. Silah sekmeme diyor. O şurada yazıyormuş zaten. Anında doğmayı seçelim. Bu neymiş? Daha saniyede 15 mermi. Sınırsız mermi. Yüksekten düşünce can gitmeme. Herkes sabitler aşağı düşersiniz ölmez. Bak bunu hiç sevmiyorum işte. Bunun tadı kalmıyor. Ha, bunu da yapalım. Bu ne? Ha işte hızlı des, pardon. Kutkusu ve duvardan tutunma. Sınıflar 0 SP. Duvardan vurma. Evet, bu olmaz. Düşerse kötü olur. Takım arkadaşlar ama bunu şey yapalım. Oyunda açalım. Motek Access ne? Duvarın içinden gitme. Oo. Inventory var. Gerçekten. Oo süper süper. Tam istediğim ama şunlar değil işte tam istediğim. Nerede işte? Oo süper. Dur ya. Hemen şuna 723 diyorum. Şuna da 6. Ama ben bombayı sevmiyorum arkadaşım ya. 0 8.
İyi mi? Konmaya vermeyen biraz. Gir. Bunu yapalım. Şunu da yapalım. Bunları kesinlikle yapalım arkadaşlar. Ben de aktif et, aktif et, aktif et, aktif et, aktif et, aktif et. Hem burada şey de var. Kodlar. Legal'a bakalım. Bir. Bunları seçelim. Döneceğim. Tamam. Şundan. İndim. Aa, burada bir şeyler daha var. Ha, basayım M. Burada Friends Player diyor. Şu işte. Bundan kapatabiliyor musunuz Reshift'te? Tablox off ve on şey Reshift'le bunu kapatabiliyormuşum. Güzel. Menü güzel insert. Menü full'den kapat evet. Tamam, oyunumuza girelim hemen. Yönetici falan olursak da şeyini göstereyim, karakteri kim. Ha, onu göstereyim mi? Dur bir dakika. Allah Allah, ne oldu ya? Heh. Yönetici oldunuz değil mi arkadaşlar? Yönetici olduktan sonra oyuna girdikten sonra bunu evet diye başlatıyorsunuz. Burada bu geliyor. Buna karakter kodlarını biliyorsunuz. Buradan birini seçiyorsunuz. Mesela şunu alalım. Mesela soyu. Kopyala diyorsunuz. Bu mavi kırmızı takım ya. Heh, kırmızı takıma yapıştırıyorsunuz. Aktif et deyip oyuna giriyorsunuz. 3'e bas. Bunun içinde şey de var arkadaşlar. Adamların yerini görme. Kurt kutusu, Wolfteam seri falan milan da var. İşte onlar da var. Sınırsız kurt takımı falan milan. İşte aktif ediyorsunuz. Öyle ölüyorsunuz geri. Geri canlandığınızda aktif oluyor. Yani oyun bittiğinde yeniden yönetici olarak şey yapmanız lazım gene. Oha. Ha, benim arkadaşla oynadığı için bunlar yapalmış. Çar ortak bu arada. Daha buna hiç başlamamış. Bunu başlıyor. Arkadaş oynamaz. Katıl diyelim hemen. Benim oyunu olsun şimdi. Orada saçma olmayabilir. Kurt avı da olmaz. Şuna seçsek ya. Bekleme de diyor ya. Ama oynayacak bir şey yok mu? Aa, şifre. 9. Neye girin abi? B bende yazılmıyor ki.
Ya kurtarmıyor. Allah, ne kadar malca bir şey ya. Orada şey yazmıyor muydu? Neyse. Oldu. Ya adamlar sizi öldüremiyor bu arada arkadaşlar. Hani şu şey var ya, yerine sabitlerini düşünce can gitmesi falan bir şey diyor ya işte. Freeze player işte. O onlar şey yapılmıyor. Adamlar sizi öldürse de siz şey yapmıyor. Oha. Bu ne ya? Bak. Ha. Bir dakika. Bir dakika ya. Ne oluyor arkadaş? Bu nedir ya? Allah. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bundan bir hack. Hacklerden biri. Bunu yapıyor işte. İstediğiniz. Bakalım. Hep ben düştüm ya o internet. Ne KD'm düştü ya. Hemen şuna girelim. İnşallah olmazlar. Bak ya.
Arkadaşlar işte bu. İşte bunların biri bunu yaptı arkadaşlar. Hangisi ise. Siz seçin arkadaşlar, çalışıyor. Merak etmeyin böyle olacak hepsi diye. Ben herhangi bir yanlışını seçtim ama yanlış bir tanesini seçtim. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Yoksa olması lazım. O yüzden olmuyor. Kesin yanlış bir tane seçtim. İyi günler.